Herkese merhaba. Yine ben ve bir yurt dışı macerası. Şu an sabah bayağı erken saatler ve ben yine vlog çekmeyi unutmuşum. İnsanlar bakıyor diye biraz şey oldum. Ağustos'tan en son yurt dışı yolculuğum Ağustos'ta dönmüştüm. Fransa'ya ve Almanya'ya gitmiştim. Şimdi ise İsveç ve Letonya'ya gideceğim. Şu an İzmir Adnan Menderes Havaalanı'ndayım. Önce İstanbul'a gideceğim, Sabiha Gökçen'e. Oradan da Arlanda Havalimanı'na geçeceğim, İsveç'e. Saat 1.30, öğlen 1.30 gibi İsveç'te olacağım. Sonra otelime gideceğim. Güzel bir otelim var. Neyse ki çok ucuza buldum Booking'den. Orada 2 gece kalacağım. Sonra İsveç'ten Letonya'ya geçeceğim, Riga'ya. Oradan da hemen otobüse binip Rezekne'ye geçeceğim. Böyle değişik bir planım var. İstanbul'a gelince yine şey yaparım. Arkadaşlar şu an İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayım ve kapının açılmasını bekliyorum. Uçağa bineceğim. Sonra İsveç'te olacağım. Pasaport kontrolünde yine çok gerildim. Adam herhalde kulaklıklı bir telefon gibi bir şey takıyordu. Bir şey söyledi, bana söylüyor sandım. Eğilim ne dedim. Ondan sonra o bana baktı, ben ona baktım. Sonra ben korktum biraz. Sonra başımı böyle eğdim. <laughs> Geçirdi beni. Öyle hep korkuyorum ama bakalım İsveç'e daha çok korkunç olacak. Arkadaşlar şu an İsveç'teyim. Çok sıkıcı bir 4 saatlik yolculuğun sonunda. Gerçekten her tarafım tutuldu. İsveç'e geldim. Pasaport kontrolü çok uzun sürdü. Önümüzde sıra çok yavaş ilerledi. Böyle kadın da bana birkaç soru sordu. Ben çok tedirgin oldum. Kendin mi geldin, nerede kalacaksın falan filan diye. Dedim yani ben kötü biri olabilir miyim ablacığım dedim. Geçirdi beni sağ olsun. Şimdi bir sorunum var. Şehir merkezine nasıl gideceğimi bilmiyorum. Trenler varmış, metro varmış. Bir de taksi seçeneğim var ama taksi seçeneği pahalı. Neyse bulacağım bir şekilde <laughs> haber veririm.
Selam, otelime geldim sonunda. İlk başta şöyle yaptım. Ekspres treni kullandım. 20 yaşında olduğum için 200 krondan 150'ye indirdiler. Normal otobüste 100'dü sanırım. Ama şöyle bir durum var. Burada hava çabuk kararıyor. Bakın hemen zaten <laughs> görebiliyorsunuz. Arlanda Ekspresi 40 dakikada gelirken, pardon 20 dakikada gelirken diğeri 40-45 dakikada falan geliyordu. O yüzden vakit nakittir dedim. Nakiti bastırdım. Sonra Central Station'dan da buraya taksiyle geldim. İyi ki ta şeyden, havaalanından buraya taksiyle gelmemişim. Çünkü oradan buraya bile çok fazla tuttuğunu düşünüyorum. Ya da taksici beni kandırdı, yani ikisinden <laughs> biri de olabilir. Burada taksiler pahalı ama gerçekten. Taksi ücreti en pahalı 5. ülke diye bir sıraya koymuşlardı sanırım diye düşünüyorum. Bu şapka neden hala kafamda hiçbir fikrim yok. Burası soğuk, karanlık. Ama çok güzel bir mimarisi var. Önce odamı tanıtacağım. Odam böyle küçük ama o kadar tatlı ki. Bir saniye. Bakın şurası giriş kapım, tamam mı? Burada bir aynam var. Şöyle. Buradan giriyorum. Şöyle görünüyor. Odamı göstereyim. Bakın çok tatlı minnoş. Şurada çok güzel bir televizyonum var. Burada direkt dışarıyı görüyorum. Yatağım çok tatlı. Böyle. Koltuğum var. Asla kullanmayacağım bir telefonum. Evet bir saniye. Şimdi tuvaleti göstereyim. Buraya bir şey asar mıyım acaba? Bilmiyorum. Buraya ben de daha bakmadım. Aa, şurası banyo diye düşünüyorum. Bu ne kadar tek... Bir şey yaptım sandım. Bir şey yaptım sandım. Niye böyle yaparsınız bir musluğu? Böyle tuvalet çok güzel bence. Ben çok beğendim. Memnun kaldım şu an. Odam bu. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Biraz kendime gelip dışarı çıkacağım. Çünkü burada çok vaktim yok. Bir de yarın tam günüm olacak. Ondan sonraki gün gidiyorum. O yüzden bugünümü değerlendirmem lazım. Dışarıya çıkınca paylaşırım.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bir spor salonunun önünden geçiyorum ve elimde meyve suyu falan. Neyse ki yemek yemeye başlamadım. Neyse, gözlemlerimi paylaşıyorum. Parası bizimkine göre aslında daha az değerli. Yani bizim 1 TL onların ne bileyim 3 TL 3 kronuna, İsveç kronuna falan hani eşit, öyle denk. Ama onun dışında az önce markete girdim ve biraz pahalı. Yani mesela su 6 İsveç kronundan başlıyor. 11 var. Meyve suyu 17. Sandviç 30. O ne? 30 İsveç kronu sandviç. Başka neler gördüm? Bayağı bir şeyler aldım. Şey yapmak istiyorum çünkü İsveç abur cuburları tadıyorum gibi bir şey yapmak istiyorum. <laughs> Alışverişin 100 kron tutması. Çok da bir şey almadım yani, yine de böyle tuttu. Neyse, bir iki şey daha alırım. Daha sonra da bitiririm şeyi. Onun dışında şu an Fotografiska diye bir şey varmış. Fotoğraf sergisi 2010'da mı ne açılmış ve genellikle böyle fotoğraf severlerin ziyaret etmesi gereken bir yermiş. Çünkü tüm böyle çok güzel fotoğraflar sergileniyormuş ünlü fotoğrafçıların. Onun yanında da Fotografiska'nın sağında ve solunda, yanlış hatırlamıyorsam birazdan tekrar bakarım, bir gürültü oldu. Çok güzel seyir noktaları var. Oradan çok güzel fotoğraflar çekiliyor. Bir iki Instagram için fotoğraf çekebilirim. Gürültü yapma. Onun dışında şu ana kadar çok sakin bir şehir ama ellerim dondu. Ben kaydı durdurmak istiyorum. Size biraz çevreyi göstereceğim. Arkadaşlar bakın, şu kırmızı olan yer Filmstaden. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Şurası. Burası sinema. Yani keşke... Merhaba. Keşke vaktim olsaydı da gitseydim. Ama yok.
I think it's good.
Burası gerçekten çok güzel ama çok soğuk. Gittikçe kızaran burnumdan fark edebilirsiniz. Oha, şu manzara. Çıkıyorum, daha güzelini göstereceğim. Hepsinin için çıkıyorum bu merdivenleri. Ay, inanılmaz güzel. Çok beğendim. <laughs> Stockholm çok güzel bir yer. Öncelikle çevremde neler var göstereyim. Az önce çıktığım merdivenler şu taraf. Çevresi buralar. Buralar nereler bilmiyorum. Şimdi bakın. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu manzaraya. İnanılmaz güzel değil mi? Şurada da bir gemi var. Ne gemisi bilmiyorum. Bir şey diyeceğim. Ben haritada şey görmüştüm. Luna Park. Tam karşımda duruyor şu an. Luna Park'a bakın. Lütfen Luna Park'a bakar mısınız? Dünyanın en güzel Luna Park'ı değil mi peki? Hah. Çok güzel ya. Arkadaşlar işte Fotografiska o bina. Otobüs geçmeseydi görebilecektiniz. Şuradaki bina Fotografiska. Niye o kadar sık otobüs geçiyor anlamıyorum. Oraya gideceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi size havanın soğukluğunu anlatacağım. Hemen göstereceğim yani, anlayacaksınız. Şunları görüyor musunuz? Bunlar buz parçaları arkadaşlar. Buz parçaları. Denizde yüzüyorlar. Bu ne? Buz parçaları ya resmen.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Şurayı görüyor musunuz? Şurası. Ben oraya ölüm merdiveni diyorum. Orası merdiven. Bak bak şu kadıncağız, adamcağız her kimse inmeye çalışıyor. Ama asla inilmiyor. Sonsuz, bitmiyor. O kadar zor oluyor ki gerçekten. Ben şimdi oradan tekrar çıkmak zorundayım. İnmek bile iğrenç bir şeydi. Çıkmak. Arkadaşlar az önceki yakışıklı çocuğu hatırlıyor musunuz? Hani önden köpeğiyle yürüyordu. Az önce evini öğrendim. Şurası. İfşa ediyorum. Hemen gidin. Deyin ki Karel seni çok seviyormuş. Onunla evlenir misin? Çocuk çok yakışıklıydı. İnanılmaz yakışıklıydı. Bir anda yanımdan geçti böyle. Ben zaten video çekiyordum. Ama onu görünce hemen tekrar açtım. İnanılmaz yakışıklıydı. <laughs> Benim oğlum.